Kızılcahamam'da AK Partili mahalle başkanları kampta AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım yaptığı açıklamada koronavirüs salgınının en az zararla atlatılabilmesi için hükümet olarak birçok tedbir aldıklarını söyledi ve AK Partili yılların geçmişten en büyük farkının güven ve istikrar olduğunu dile getirdi. AK Parti Grup Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş ise halen Cumhurbaşkanı adayını belirleyemeyen Millet İttifakı'nı eleştirdi.
Covid sonrası artık dünya eski dünya değil. Bunu herkes bilmesi lazım. Bunu nereden görüyoruz? Bunu bütün dünyada artık fiyatlar kontrol edilemiyor. Enflasyonun E'sini bilmeyen ülkeler bugün enflasyon en önemli sorunu haline gelmiş.
AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım, Covid-19 salgınının dünyanın düzenini değiştirdiğini işaret etti. Süreci en az zararla atlatmak için gerekli tedbirlerin alındığını belirtti. Yıldırım bu açıklamaları AK Parti İstanbul Mahalle Başkanları kampında yaptı. Ankara Kızılcahamam'da yapılan 2 gün sürecek kampta yerel seçimlerden bu yana geçen 2,5 yıllık geçmişin değerlendirmesi yapıldı.
2023'e giden yolda yine yazacağımız destanın altında mahalle başkanlarımızın, sizlerin imzası olacak.
AK Parti hükümetleri döneminde birçok kriz yönetildiğine dikkat çekti Yıldırım.
Bu sistem değişikliği niye yapıldı? 100 yıldır ülkemizi kemiren, kalkınmasını geciktiren ve demokrasimizi kademe kademe kesintiye uğratan bu arızalı sisteme son vermek bir zorunluluktu. AK Partili yılların geçmiş dönemlerden en büyük farkı değerli kardeşlerim güven ve istikrardır.
Binali Yıldırım halkın desteğiyle projelerin hayat bulduğunu söyledi. CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'na da göndermede bulundu.
Şimdi Ankara'dan Mersin'e 3,5 saatte gidiyoruz. Hani bu yolları her fırsatta acımasızca eleştiren muhalefet var ya, Kılıçdaroğlu o yolla gitti Mersin'e miting yaptı, unutmayın. İşte bizim yaptığımız bu işler herkese lazım. Muhalefete lazım.
Kampta konuşan bir diğer isimse AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş'tu. Kurtulmuş, Millet İttifakı'nın halen Cumhurbaşkanı adayını belirleyememesine dikkat çekti.
Seçimi ilan edin, hemen adayımızı ilan ederiz diyorlar. Peki seçimi ne zaman ilan edelim diyoruz? Seçimi yarın ilan edin diyorlar. Arkadaş, bugünden yarına nasıl adayını belli edeceksin?